Lefkoşa'da Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz ve Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası'nın 9. sergisinde Değerlerimiz adlı sergiye sizleri konuk ettik.
Afrodit konusu biliyorsunuz zaten dünyada Kıbrıs adasına mal olmuş ve tarihlere, literatüre geçmiş bir konudu.
Önce onu sormak istiyorum. Hedefe ulaşıldı mı bu sergide?
Ve benim
Umarım ulaşılmıştır. <laughs> Çünkü yani hedefe ancak nasıl ulaşılabilir? İzleyiciyle birlikte ulaşılabilir.
Birlikteyiz. Benim çok dikkatimi çekti.
Yani.
Beş parmak dağları görüyorsunuz. Artık var mı beş parmak <laughs> dağlarımız? Ruzen kaldı mı?
Evet, değerlerimiz sadece beş parmaklar değil, birçok değerimizi yitirmeye başladık biz.